Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de arkadaşlar yüz yirmi beşlik nostalji bir scooter var. Bunun e, neyi var neyi yok ona bakacağız bir. Yolda giderken durmuş, bir daha da çalıştıramamış bizim arkadaş. Koltuğu görüyorsunuz, kedi mahvetmiş koltuğu. Kilometre yirmi üç bin sekiz yüz seksen dokuz. Merhaba arkadaşlar. Merhaba, hoş geldiniz. Videomuza devam ediyoruz. Arkadaşlar, e, Mondial nostalji scooter'ımızı söktük. Toplayabilirsek toplayacağız. Revize etmeye çalışacağız elimizden geldiğince. Şu an durumu bu. Parça bekliyoruz şu an için. Komple piston, sekban set, depo temizlenmesi lazım. Benzin filtresi, hava filtresi. Arkadaşlar, hava filtresinin durumunu göstereyim. <clears throat> Bulabilirsek parçayı. Şöyle. Görüyor musunuz? Hava filtresinin boğazı kopmuş. Şurası boğazı kopmuş. Buradan içeriye toz, çamur, pislik motorun içine dolmuş. Zaten ömrünü tüketmiş bir hava, hava filtresi. Değişmesi lazım. Benzin filtresi. Ufaktan bir boya olması lazım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bakalım. Motorumuzu toplayabilirsek videolarımızı devam ettireceğiz. Ekleyeceğim videoyu arkadaşlar. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir video ile karşı karşıyayız. Faydalı olacak bir video yapmak istedik yine. Arkadaşlar, yeni revize etmek istediğimiz e, yine bir nostalji scooter'ım var. E, onun dün parçalarını aldık. E, tabi Nisan Nisan, e, Nisan iki bin yirmi iki tarihi fiyatlarıyla bir bin beş yüz T L'ye kadar parça parası tuttu. Parça, yağı, şu, bu su derken bin beş yüz T L'yi buldu yani günümüz fiyatlarıyla. Sadece parça fiyatları. G Y altı motor. yüz elli C C ekipman aldık arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Piston bitikti zaten. Gömlek de bitik. Piston gömleği set aldık. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Orta kalite. M Y G marka piston gömlek set aldık. Üst kapak arkadaşlar. Piston gömlek set üç yüz elli T L civarıydı. Arkadaşlar üst kapak. Görüyorsunuz üst kapağın sübapları sıkıntılıydı. Şimdi yenilemeye gittik. O da şöyle. Üst kapak yüz ellilik arkadaşlar. Egzozumuz revize gördü. Conta takımı, benzin filtresi, buji, eksantrik mili gidik arkadaşlar. Isıyı görünce bakın şimdi eksantrik miline. Görebiliyor musunuz? Bakın şu kamburları nasıl çizmiş. Isıyı görünce sübaplar kamburları çizmiş, yemiş. Bu pek yememiş ama bir tanesi çok kötü yemiş. Rulmanlar bollamış. Olmazsa olmazımız diyebileceğimiz balata spreyimiz, yağımız. Hava filtresini komple aldık, görüyorsunuz. Hava filtresi komple. Eskisinin hali de bu. Eskisi bu. Hava filtresi böyle komple. Fan kapağı arkadaşlar. Soğutma kapağı. Yenisini aldık. Depo revize gördü. Şimdi toplamaya geçeceğiz arkadaşlar. Topladıkça videoya devam ederiz. Şimdi hoşça kalın.
Evet, nostalji scooter'ımızın piston gömleğini taktık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İsmail Usta'nın dediği gibi Hacı Bekir lokum gibi oldu. Evet. yüz elli cc piston sekman set gömlek. Hadi bakalım. Bize devam. Plakayı da göstereyim arkadaşlar. Nostalji scooter'ımızın. Alan arkadaşa hayırlı olsun. Evet, piston sekman seti taktıktan sonra arkadaşlar contayı taktık. Yalnız burada bir püf noktası var arkadaşlar. Şu e, yağlama millerini görüyor musunuz arkadaşlar? Şu. Bir tanesi buraya konuyor. Bir tanesi de çaprazına, karşıya. Altta da bu bloğun altında da arkadaşlar biri buraya konuyor. Biri altına konuyor. Yani üstlü altlı oluyor. Üstündekiler ise çapraz oluyor. Yani üst sağ buradan gördüğümüz zaman alt sola. Şuraya. Ha, devam edelim. Evet. Zinciri taktık. Karbüratör kafası, koruma plastiği, süvap ayarı, zincir ayarı, süvap ayarı tamam. Depoyu taktık. Benzin filtresi değişti. Şu benzin filtresi değişti. Bağlantılar kontrol edildi. Benzin bağlantıları, kelepçeler kontrol edildi hepsinin. Evet. Depo takıldı. Depoya benzin kondu. Deponun soketi takıldı. Evet, deponun soketini taktık. Evet. Toplamaya devam ediyoruz. Bayağı bir bir şeye benzedi yani. Şöyle alalım. Bir de topladıktan sonraki haline çekeriz artık. Şöyle bu tarafı da alalım.
Benzin filtresi yeni takıldı. Eskimiş hortumlar yenilendi. Sıfır akü ayarladık bir tane. Evet. Hava filtresi sıfır takılıyor. Evet, devam. Evet. Scooter şanzıman yağ değişimi. Altta yağ boşaltma tapası var şurada. Evet, şöyle tutalım. Evet, altta şurada varyatörün altında şu vida arkadaşlar. Akıyor, görüyor musunuz? İnce ince. Tam şu yağın aktığı yerde. Şu tapayı çıkarttım. Akan yağa bakın. Kapkara. Evet. Tapayı kapatıyoruz. Şurası da yağ doldurma yeri. Şu vidayı açıp yağı buradan içeriye atıyoruz arkadaşlar. Şanzıman yağıdır. Dolduğu zaman taşma yapar. Seviyesi odur. Dolduğu zaman kapatıyorsunuz. Alttakisi onluk, üsttekisi de onluk civata. Civataları fazla sıkmıyorsunuz. Evet. Toplamaya devam ediyoruz. Kolay gelsin. Tamam.
Bu doldu herhalde, atmaya gerek yok. Bir tane daha at. Doldu. Taşmaya başladı artık. Bir dakika daha tut, ben kapatacağım. Full doldu ağzına kadar. Ah.
Evet, şanzıman yağ değişimimiz scooter bitmiştir. Atık yağı lütfen sanayide e, ustalara veriniz. Doğaya terk etmeyin. Çok büyük zarar var arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi arka fren balatası değişimi. Scooter gene elli cc seksen cc tek amortisör arkadaşlar. Tek amortisör. Arka fren balatası nasıl değişir? Zaten bu toplamakta olduğumuz bir motor. Evet, hemen başlayalım çekmeye. Arkadaşlar bunu yapmak için egzozu sökmemiz gerekiyor. üç tane vidası var. bir, e, bir saniye. iki, şurada ikinci vida. Hemen şurada. Yağ çubuğunun altında ikinci vida. Yağ çubuğunun üstünde birinci vida. Üçüncüsü de arkadaşlar şurada egzozun egzozun motora girdiği yerde iki tane vidası var. Şurada. Şurada. Onları söküp egzozu alıyoruz. Evet. Egzozu aldık arkadaşlar. Şimdi arka tekerleği sökmemiz gerekiyor. yirmi iki anahtardır arkadaşlar normalde. Ben böyle değiştiriyorum. Şöyle. Evet. yirmi iki anahtarla söküyoruz. Ve arka tekerleği çıkartıyoruz. Evet. Evet, arka tekerleği çıkarttık arkadaşlar ve fren balatamız açığa çıktı. Evet. Fren balatası nasıl sökülür? Hemen oraya geçelim. Bu arkadaşlar şu an iyi vaziyette fren balatası. Görüyorsunuz. Üstünde e, nereden baksanız üç milim kadar şey var. Balata var. Bu iyi durumda. Lakin ben nasıl değişeceğini size gene de göstermek istiyorum. Yani ben bunu değiştirmeyeceğim, haberiniz olsun. Şöyle iki yandan tutup çekebilirseniz çekin. Evet, olay bu. İki yandan tutup açıyorsunuz. Açabilirsiniz tabii.
Evet, bu kadar basit işte. Evet, fren balatasını aldık. Yenisini de aynı şekilde arkadaşlar böyle yerine takıyorsunuz. Bir tarafı yuvarlak, bir tarafı düz. Görüyorsunuz. Düz taraf yukarıya, alt taraf buraya. Takmadan önce takmadan önce şu dişliyi temiz bir peçeteyle temizleyip azıcık gres sürebilirsiniz. Şu balatanın takıldığı iki tane mil var. Biri düz, biri yuvarlak. Bunları da çok azıcık gres sürebilirsiniz. Aşırıya kaçmadan. Tabii ben öyle yapıyorum. Siz öyle yapmayın. Sadece bilgi videosu arkadaşlar. Yani bana bakıp da siz de yapmaya kalkmayın. Ustaya götürün. Aynı şekilde topluyoruz arkadaşlar. Baltayı aynı şekilde yerine takıyoruz. Kolay gelsin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Evet, lastiğimiz boyadan geldi. Şimdi montaja geçeceğiz. Şöyle açalım merkezimizi. Evet, montaja geçebiliriz. Arka tekerlek takıldı. Şurada buji kablosu gözüküyor mu? Buji kablosunu cırtla geriye çektirdik. Ee, tahliye borusu sıcak olduğu için buji kablosunu eritiyordu. Eritmesin diye bez sardık. Cırtladık bezi de üzerine. Biraz da geri çektirdik tabi değmesin diye. Ne olur ne olmaz diye bezi de yağladık. Çünkü ısıyı görürse bez de yanar. Ama yağladık bezi. Hava filtresi. Hava filtresi takıldı. Yakıt deposu kapağı. Yan grenajlar takıldı. Buradaki grenaj kazalı olduğu için kırıktı. Biz de cırtladık. bir, iki, üç, dört tane cırt attık. bir, iki, şöyle üç, dört tane. Evet.
Egzoza geldi sıra. Egzoz contası. Alüminyum veya bakır içi de e, yanmaz malzeme oluyor normalde. Egzoz contası unutmuyorsunuz. Egzozun boğazı vidaları iki tane. İki tane de egzozu şasiye tutturan vidamız var. Montaja geçelim. Bu egzoz boğazı. Egzozu takmadan önce egzoz contasını hafiften, çok hafiften silikonlayıp yerine koyuyoruz. Bir beş on dakika kurumasını bekleyin ki yerine takarken e, düşmemesi için. Yerine takarken hassas davranıyorsunuz. Bu contayı düşürmeden düz bir şekilde yerine basıp hemen vidaları tutturmanız gerekiyor elinizle. Sıkabildiğiniz kadar. Sonra anahtarla sıkarsınız. Evet arkadaşlar. Motorumuzu topladık. Şimdi finish çalıştırmasını yapacağız. Motorumuzun sahibi arkadaşımız yanımızda. Ee, birader niye getirdin sen bu motoru bana?
Usta işte motor hep ses yapıyor. Şey oluyordu. Hep kayış tıkanıyordu.
Ee, başka ustaya götürmedin mi?
Ustaya götürdüm, sanayiye götürdüm.
Kaç tane sanayi gezdin?
İki tane sanayi gezdim bizim bu çevrede.
Kaç tane ustaya sordun?
Beş tane, beş tane ustaya sordum.
Yapamayız mı dediler?
Çözemediler onu. Yapamayız. Abidik gubidik hareketler.
Ee, tamam. O zaman şimdi top bende. Bakalım bu motor olmuş mu?
Bakalım.
Şöyle bir yaptıklarımızı gezdirelim. Evet. Motoru yüz ellilik yaptık. Bobin buji kablosu komple sıfır takıldı. Aşağıya doğru sarkıktı. Ee, sıcak boruya değip eriyordu. Buji kablosunu yukarıya aldık. Cırtla tutturduk. Soketleri muhafazaya aldık. Cırtla tutturduk. Aküyü yeniledik. Sıfır akü taktık. Benzin deposu boyandı, temizlendi. Benzin filtresi yeni takıldı. Eskimiş olan hortumlar yenilendi. Eski hortumlar yenilendi. Hava filtresi yenilendi. Hava filtresi yenilendi. Marş ayağı yenilendi. Lastik bakım yapıldı. Jant boyaya gitti. Boyadan geldi. Egzoz boyandı. Ondan sonra ufak tefek yerleri tamir edildi. Cırt attık. Ufak tefek yerlerine. Ve şimdi bir marşa basalım bakalım. Emeğimizin karşılığı olmuş mu olmamış mı görelim. Evet arkadaşlar.
Evet. Ses nasıl arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Biraz sesi dinleyin arkadaşlar. Bizim ses hastası arkadaşlarımız var. Motorun sesini dinlemek istiyorlar. Şöyle bir dinleyin bakalım. Evet, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı. Motorun sesi nasıl? Olmuş mu arkadaşlar? Sıfır hava filtresi. Otomatik jikle iptal. Evet, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle bir de gazlayalım. Evet, gazlama. Evet, motorumuz gaz bayıyor. Merhaba arkadaşlar. Nostalji scooter'ımızı bitirdik. Arkadaşlar görüyorsunuz. Koltuğumuzun filesini taktık. Aküsünü sıfır taktık. Hava filtresi sıfır. Evet, bir marşa da basalım. Sesini dinlemek isteyenler olur. Evet. Evet arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olup like atarsanız sevinirim. Hoşça kalın.